Saat gecenin on ikisi. Çanta sırtımda, yine yoldayım. Phitsanulok şehrinin bus terminal iki, otobüs terminali iki numara burası. Şimdi Udon Thani şehrine gideceğim. Otobüsüm saat birde aslında. Bir saat erken geldim. Çünkü on ikiden sonra bu uygulamalardan araç bulmak çok zorlaşıyor. Daha önce başıma geldiği için yani dedim erken gideyim de orada bekleyeyim. Ne olur ne olmaz. Uygulamalar da e, bazıları bulmuyor mesela. Bazı diğer uygulamaya bakman gerekiyor. Yani bu Tayland, Vietnam neyse işte bu uzak Asya'da gezerken yani birkaç uygulamayı yüklemekte fayda var. Hani tek bir uygulamaya güvenirsin. Örneğin InDrive'ı denedim önce. InDrive daha ucuz oluyor genelde. InDrive bulamadı. Yani kimse yok. Sürücü yok. Sonra Grab'dan denedim. Grab'dan geldi taksi. Taksiyle geldim buraya. Şehir merkezinden burası yüz baht, yüz sekiz baht. sekiz kilometre mesafe burası. Gideceğim yerde dört yüz seksen baht. altı saat sanırım yol. Ee, şimdi şehirlerde birkaç tane otobüs terminali oluyor genelde. bir, iki, üç falan numaralandırılıyor. Genelde bir şehir merkezindeki ya da merkeze yakın bir iki kilometre mesafede oluyor. iki numara, üç numara olanlar da merkezden uzak yedi sekiz kilometre. Bilet alınca ona çok dikkat etmek lazım. Hangi terminalden kalktığına. Ee, yani dalgınlıkla gidersin bire falan, birde beklersin. ikiden kalkıyordur otobüs. Geçmiş olsun. Otobüsü kaçırırsın. Burası Phitsanulok şehrinin otobüs terminali. Büyük şehir olduğu buradan belli. Yani bak e, Chiang Rai'ninki bu kadar büyük değildi. Chiang Rai'den daha büyük bir şehir. Hostele şimdi bir sürü kişi yine geldi bugün. altı yedi kişi daha geldi. Sabah check-out yapmışlardı. Yine doldu hostel. Yani anlamadığım bir şekilde yoğun bir bizim hostel şey müşteri çekiyor. Şey e, doğa etkinlikleri falan var buralarda daha çok. Şelale var, göl var. Dağlarda falan işte trekking var, Sukhothai şehri var falan. Onlara geliyorlar daha çok. O tarz yerleri gezmeyi sevenlerin yani uğradığı bir şehir. Otobüsümüzü bekliyoruz. Saat birde otobüse bineceğim. yedi, yedi buçuk arası Udon Thani'de olmayı umut ediyorum. Şöyle de bir e, sorun var şimdi. Udon Thani'de yerimi ayarladım. Check-in normalde iki. İşte ben dedim yedi sekiz arası orada olacağım. Dedim check-in yapabilir miyim ya da en azından dedim çantayı koyayım falan. Yanıt gelmiyor. Yani yazdım, yanıt yok. Biraz bu durum şimdi sıkıntı. Yani bu benim başıma böyle bazı, geliyor bazen böyle ara sıra. Sonra yani Booking'e yaz sonra ya yazdım bu adamlara, parayı da ödüyorsun çünkü baştan. Adamlar yazdım, mesaj atmadı, tekrar paranı geri almaya çalışıyorsun falan. Yani çok sıkıntı yaratan bir durum yani. Gezerken böyle bir şeye denk gelmek. Şimdi yanıt gelmedi. Hani otomatik yanıt gelir normalde Booking'den seçtiğinde. İşte bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler falan filan, çeşitli tanıtım yazıları şu bu. Telefon numarası gibi falan. Öyle bir şey de gelmedi. Ondan dolayı da biraz endişeliyim ama bakalım, umarım bir sorun çıkmaz. Gideriz sağ salim, yerimize yerleşiriz, dinleniriz. Şimdi burada görüldüğü gibi bunlar farklı farklı firmaların Burada yani topluca böyle otobüs sorgulama gibi bir sistem galiba yok internette, yani ben ya da bilmiyorum. Kaldığım hosteli işleten işte marka sordum. O da bilmiyor. Adam yirmi üç yıldır Tayland'da yaşıyor. Yok diyor, tek tek her, her firmaya bak, bakman lazım falan filan diyor. on iki go nokta asia, Asya yani A S I A yazarım yorum şey açıklamaya filan. Ben oradan alıyorum genelde bileti. O daha kapsamlı. Yani bütün firmalar sanırım o gösteriyor orada. İşte tek tek her şeye de bakmak lazım ama bir sürü firma var yani hangisine daha önce bakacaksın. Ve şu bileti de şuradan çıktı olarak ayrıca aldım. Hani telefonda var aslında P D F ama yani şu elimde olsun da ne olur ne olmaz. Eski usul. Buna da beş baht aldı. Daha önce almamışlardı ama şimdi aldı. Böyle yani burada biraz otobüs ulaşım işleri e, Türkiye kadar rahat değil. Çok öyle çok zor da değil. Biraz dikkat ederseniz, araştırırsan, önceden alırsan biletini, işte terminale hangi terminal olduğuna dikkat edersen, terminale gelirken uygulamaya falan doğru uygulamalara bakarsan filan hani sıkıntı olmaz da. Tabii işte çok da gelişmiş bir ülke değil yani. Biraz dikkat etmek lazım sadece. Saat biri kırk geçiyor. Hala otobüsü bekliyorum. Ee, şeyde de öyle oldu. Diğer otobüslerde de on dakika geç geldi. on beş yirmi dakika geç geldi. Diğerleri de öyle olmuştu. Ve daha yirmi dakikası varmış. Yani sanırım saat iki gibi falan bineceğim otobüse. Ee, burada işte öyle tam bir düzen yok yani saat falan filan. Çünkü biraz da şeyle ilgili. Direkt bu şehirden kalkmıyor. Chiang Mai'den geliyormuş benim otobüs. İşte e, Udon Thani değil de başka bir şehre gidiyor. Yani ben de aradan aradaki iki şehir birinden binip diğerine ineceğim. Orada aksamalar olabiliyor yani. Hani tam böyle çok e, şıkır şıkır işleyen bir düzen yok. Şimdi şeyi anlatacağım ben aslında. Şimdi burada hani o internetten otobüs bileti bulmak biraz sıkıntı demiştim. Her şehre bulamıyorsun. Ama şimdi bakın burada bir sürü firma var. Yani birçok şehre e, biletler var. Hatta küçük şehirlere bile var. Şu Nan, Tak öyle şehirler var. Mukdahan filan küçük küçük yerler oralar. Çünkü hani Tayland'ı gezeceğim diye ben araştırırken yani apar topar tabii çok hızlı araştırdım işte şehirleri filan. Bazı şehirler küçük. İşte bu rotayı da ona göre zaten biraz çıkardım. Biraz daha büyük olsun hani sıkıntı olmasın. Konaklama yeri, otobüs bileti falan filan gibi. Ama internette biz çoğunda mesela bilet bulamamıştım. Yani on iki Go Asia sitesini işte bakıyorum yok. Ne bileyim öbürü neydi? Fair Fair ona bakıyorum yok. O zaman dedim hani bu şehirler olmasın filan eledim ama hani buralarda var görünüyor.
Yani e, bir şehre iner inmez otobüs terminalinden bilet almak daha sağlıklı gibi görünüyor. Yani internetten araştırıp hani almak yerine. Ya da bilen bir arkadaş varsa bu <laughs> Tayland'da bu otobüs bileti, tren bileti bütün hepsini kapsayan bir site var mı? Araştırma, e, işte araştırma, satın alma falan filan. Yani ben bilmiyorum. Sordum, şeyi de bilmiyor. Adam yirmi üç yıldır burada yaşıyormuş. Tayland'da yaşıyor. O da bilmiyor yani. Tek tek firmalara bakman lazım dedi filan. Ya sivrisinek Tayland'da da var arkadaşlar ya. Tayland'da da var sivrisinek. Laos'ta daha çoktu. Fare her tarafta böyle, çünkü çöpler oluyor. Yani çöpleri binaların önüne poşetle koyuyorlar. O poşetleri tabii fare içine giriyor. Her taraf fare kaynıyor filan. Ee, yani çöplerin olduğu yerlerde tabii canım. Otobüsümüz nihayet geldi. Bir saat gecikmeli. Bu sarı otobüs Chiang Mai'den geliyor. Udon Thani şehrine gidiyoruz. Ben Pit, Phitsanulok şehrinde binmiş oluyorum yani. Arada bir şehir. Bana kafayı yedirecekler ya. Zaten bir saat geçti. İyice tedirginim. Acaba otobüsümü <laughs> kaçırdım falan filan modundayım. Her gelen otobüse atlıyorum. Şimdi bileti aldığım yerde oradan seslendi. Udon Udon dedi bana. Geldim, yok diyor. Bu Chiang Mai'ye gidiyor dedi. Şey, hostes hatun. Daha sonraki otobüs dedi Udon. Ee, of, yani bir karışıklık var. Şey, bileti de anlayamıyorsun ya Tayca. Hani altta falan bazı İngilizce yazılar falan var ama hani çok açık da değil. Kısa kısa. Bir karışıklık, bir düzensizlik var falan filan böyle. Biraz sıkıntı yani bu işler. <laughs> Şunlara tekrar sorayım ya. ten minutes waiting. Okay. Benim firma bu. Fet Prasert Tur. Bunun gibi işte. Burada on beş tane yazıhane var. İşte büyük olanların iki tane, üç tane yer tutmuş. on dakika daha bekle dedi şimdi. Az önce koş koş diyenler <laughs> şimdi on dakika daha. Ara sıra da böyle yol videoları yapmakta fayda var. Yani ülkeyi gezerken en önemli şey, en sıkıntılı, stresli iş, işin yolculuk kısmı zaten. Yani gidip şehre bir işte o otel, hostel her neyse yerleştikten sonrası, ondan sonrası kolay zaten. Çıkıyorsun sokağa, belirlediğin yerlere yürüyorsun ya da taksi, tuk tuk neyse işte onunla gidiyorsun. Evet, nihayet geldi artık. Biniyoruz. Thank you. İçerisi serin, millet uyumuş. Ee, beş B. Evet. Battaniye vermişler. Şimdi yol altı saat sürecek e, görünüyor da altıdan fazla sürer. Buraya bir saat geç geldiğine göre Chiang Mai gibi yakın bir yerden. Yakın mı ya? Haritaya şimdi bakamıyorum. <laughs> Yani işte sekiz buçuk dokuz belki daha da geç hatta gideriz, öyle görünüyor.
Yaklaşık üç saattir yoldayız. Ee, ilk molamızı verdik. Laos sınırına çok yakın bir yer burası. Yolun yarısı ve şu an işte saat kaç? beş falan herhalde ya. Aşırı serin burası. Çok aşırı serin gerçekten. Yani şu anda üşüyorum. <laughs> Tayland'da ilk kez üşüyorum. <laughs> Ama güzel yani. Şu serinliği özlemişim. Şey, otobüs de serin bu arada. Battaniye verdiler. Herkes battaniye sarılıp yatar pozisyonda. Yataklar, yatak diyorum. <laughs> Koltuklar resmen yatak. Şöyle neredeyse yüz seksen derece yatıyor. Arkada kimse yoksa yani tamamen yatırabiliyorsun. Benim de arkada kimse yok. Otobüs iki kat. Alt katta daha az şey var da hani koltuk filan. Tuvaleti de var galiba ama çalışıyor mu çalışmıyor mu ondan da emin değilim. Olay budur. Böyle. Herkes uyanmış. Az önce herkes uyuyordu. Evet, kaldığımız yerden devam yola. Udon Thani'ye geldik. Biz indik. Ee, otobüs devam ediyor. Ee, evet. Otobüs devam edecek. Bundan sonra bir şehir daha var. Şeye doğru. Vietnam sınırına kadar gidiyor. Burası e, otobüs terminali. Küçükmüş ya, ben büyük sanıyordum da. Bu, bu arada şey, Terminal bir. Şehir merkezinde yani. İyi oldu. Buradan sanırım yürüye yürüye giderim herhalde. Şimdi haritaya bakacağım. Bunlar da tuktuklar. Bileti alırken saat birde otobüse bineceğim. yedi çeyrekte de Udon Thani'de olacağım diye aldım. Yani altı saat on beş dakika yol sürecekti. Şimdi otobüs ikide geldi. <laughs> Bir saat geç. Ee, buraya da sekiz kırk beşte geldik. Yani yolda altı değil de altı buçuk saat, altı kırk beş saat sürmüş. altı saat kırk beş dakika. Böyle adamlar çok rahat, relax oldukları için e, saatler şaşıyor yani burada öyle yani şu saatte kalkacak falan. Otobüs mutlaka geç geliyor. Yolda altı dediyseler altı buçuk deyin siz ona. yedi dediyseler işte yedi buçuk. Bir saat daha öncesinde sanırım bir saat kadar geç gelmiştik. Ee, şimdi sekiz yüz metre kadar ilerideymiş benim hostel. Geç gelmesi bir bakıma da iyi oldu. Yani yedide gelsem ne yapacaktım? Zaten hostel şimdi yanıt da vermedi bana. Şey sordum dedim, talep ettim de erken hani check-in yapayım falan filan. Şimdi belki açılmıştır, uyanmışlardır. Bir, bak- bir bakıma da iyi oldu yani. Erken gelip sokaklarda böyle gezecektim sırtımda çantayla. Otobüs rahattı, evet rahattı. Koltuklar şöyle neredeyse tam yatıyor. Daha sonradan öğrendim. Meğer Ayakları koyma yeri de varmış. Yani bayağı yatak pozisyonu falan oluyor yani. Böyle yata yata geldik gibi. Arkada da kimse olmayınca çok rahat yatırabiliyorsun. Birazcık işte yollar çok kaliteli değil. Yani Türkiye yolları gibi değil tabii. Biraz böyle hafiften sallıyor. Yani çok aşırı değil ama biraz beşik gibi tangur tungur falan sallanıyorsun. Otobüsler de genelde eski ama bizimki şey büyüktü, genişti yani ama iki katlı oluyor. Tuvaleti oluyor. Bizimkinin tuvaleti e, çalışıyor muydu bilmiyorum. Tabii tuvaletler de çok eski oluyor. Bazıları kilitliyor onu, e, çalışmıyor filan. Rahat bir yolculuktu yani. Geldik Udon Thani şehrine. Bakalım keşfedeceğimiz yeni şehir Udon Thani. Ee, Tayland'ın kuzey doğu kısımlarına denk geliyor. Buradan bir saat kadar kuzeyde masaj. Hatun'un e, tavır, konuşma biçimi filan masaj ötesini <laughs> işaret ediyor da. Bakacağız, keşfedeceğiz şimdi. Gece hayatı falan filan neler var, neler yok. Anlatmaya değer bir gece hayatı filan varsa ayrı bir video yaparım. Öyle sönük bir gece hayatıysa önceki şehir gibi filan videonun içerisinde bahsederim ya da gösteririm bir şeyler. Hosteli buldum. Vereder Postel. Postel. Poş, hostel değil, postel demişler. <laughs> Uygunsa umarım yerleşirim, uyurum. <laughs> Yani uykum var, yorgunum falan. Ee, olmazsa da çantayı bırakırım. Artık kafe kafe dolaşacağım saat ikiye kadar. Şimdi bugün yerleşme, dinlenme, birazcık şehri tanıma, akşamüstü. Çünkü çok sıcak olacak. Bugün kırk derece. Birkaç gün böyle kırk kırk gidecekmiş. Ben şimdi şehri biraz keşfedeyim, öğreneyim. Nerede ne var? Birazcık notlar aldım, işaretledim falan. Yarın veya öbür gün kendimi hazır hissettiğim zaman nereleri gezeyim, nereyi anlatayım, ne, hangi sokaktan gireyim, döneyim falan filan bir kafamda biraz kurgu yapayım. Sonra şehri keşfetmeye başlıyoruz.